Altın. Geçtiğimiz hafta yine gümüş kadar olmasa da gümüş çok ciddi yükseldi çünkü. Güzel prim yapan enstrümanlardan bir tanesi de ons altın. Zaten birazdan gram altında da göreceğiz. Gram altının yükselmesinin sebebi dolar değil, ons altındı. Yaklaşık %3'e yakın bir yükseliş gerçekleştirdi bu hafta itibariyle. Burada 2392 dolar bölgesi bizim için bir direnç bölgesiydi kıymetli izleyenler. Cuma günü bunun üzerinde kapatmış olması henüz bu direnci aşıldı anlamına gelmiyor. Ne zaman ki bu hafta bu direncin üstünde kalıcı olmaya başlar artık, o zaman biz deriz ki evet, 2392 direnç bölgesi, tarihi zirvedeki direnç bölgesi aşılmıştır. Bu bölge neden önemli? Bakın, çünkü daha önce buranın üzerinde pin attı ki şu pin görülecekti. Bunu daha önce de söyledik. Ve hemen hemen o pinin görülmesine de bir şey kalmadı kıymetli izleyenler. O pinin de görüldüğünü düşünürsek şimdilik önemli bölge bizim için 2392 altta. Yine çift yönlü işlem yapanlar için söyleyelim. Piyasa çift yönlüdür biliyorsunuz. 2392'ye kadar geri çekilse bile, bakın lütfen dikkat edin. 2392'ye kadar geri çekilse bile bu ons altın için yeni bir buy yönlü alım bölgesi değildir. Burayı unutmayın. Peki buradan sell açılır mı? Açılmaz. Yani nakitteyseniz ons altında şu an ne yapacağı belli olmadığı için beklemekte fayda var. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama elinizde varsa, zaten biz bunu konuştuk değil mi? Hem gümüşte konuştuk hem altında konuştuk. Stoplarınızı buna göre ayarlayın dedik. Değil mi kıymetli izleyenler? Biliyorsunuz siz de. Efendim burada elinde olanlar için buy yönlü pozisyon takip edenler için 2392'nin altında günlük kapanış almadığı sürece kar almak için acele etmeyin. Bırakın biraz geri çekilsin. Eğer 2392'nin üzerinde tekrar devam edecek olursa o zaman yeni bir zirve hareketini ons altında biz göreceğiz, izleyeceğiz diyebiliriz efendim. Ama altında eğer kalacak olursa 2392'ni bu defa buy yönlü işlem yapanlar ve karları da güzel olanlar ne yapacaklar? Kar cebe yakışır diyecekler, take profit yapacaklar ve paralarını efendim ceplerine koyacaklar. Burada tabii artık bu bölge 2280 bayağı uzak. Fakat hatırlıyorsunuz değil mi bu bölgeyi? 2280'e değecek demiştik ve değdi. Buradan da aldığı atakla yukarı yönlü hareketini sürdürdü. 2392 ve altta 2336-20 ortalamamız efendim bu bölgenin de test edilmesi muhtemel olduğunu ons altın için söyleyelim.